Anne, neden toparlanıyorsun?
Bitti oğlum. Gidiyorum bu evden. Buraya kadarmış.
Bir anlatır mısın anneciğim, ne oldu?
Bıktım Doruk, bıktım. Bu evde bütün cezalar bana kesiliyor.
Ya anneciğim bak bir sakinleşir misin? Anne lütfen sakinleşir misin?
Doruk, suçlandığım bu evde bana güvenmeyen insanların yanında daha fazla kalamam. Bakma bana öyle. Geçmişte hatalar yaptım biliyorum evet. Ama ben o kadar da kötü biri değilim. Murat'ın canını yakacak kadar, onu üzecek kadar ileri gitmem.
Ya anne. Ya anne bak neden bahsediyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ne oluyor Doruk?
Sonunda istediğiniz oldu işte.
Ben ne istemişim ki?
Yuvamı yıkmak. Sonunda gidiyorum. Kurtuluyorsunuz benden. Artık arkamdan zil takıp oynar mısınız, ne yaparsınız orasını bilemem.
Üstüme iyilik sağlık. Ben senin yuvanı niye yıkmak isteyeyim?
Konuşmalarınızı duydum. Hiç boşuna inkar etmeyin. Basbayağı bana iftira attınız. Ve bana iftira atılan bir evde ben daha fazla yaşayamam. O mektubu siz sakladınız Azime Hanım. Unuttunuz mu?
Bir dakika bir dakika. Anne sen ne mektubundan bahsediyorsun? Ya biri bana bir şey söyleyebilir mi artık?
Babaannene sor. O cevap versin.
Ya baba sen bir şey söyler misin? Derya.
Gitme, bir konuşalım.